Kerkük meselesinin problemi bugünle sınırlı değil. Aslında 2003 sonrası Irak'ta değişen yapıyla ilgili, değişen statüyle ilgili biraz da Kerkük meselesinin gündeme geldiğini görüyoruz. Aslında tarihsel süreç içerisinde Kerkük meselesi hep bir gündem halinde bildiğiniz gibi. Ama 2003'ten sonra hem idari hem siyasi hem bir güvenlik problemi haline gelmiş durumda. 2003'ten sonra Irak'ın kuzeyindeki Kürt gruplar bildiğiniz gibi bir otonomi elde ettiler. Aslında 1991'den sonra de facto bir otonom yapı kuruldu Irak'ın kuzeyinde. Bir federe bölge statüsü oluştu fiili olarak ama 2003'ten sonra bu federe bölge statüsü bir resmiyet kazandı. Resmiyet kazanmayla beraber Irak'ın kuzeyindeki Kürt gruplar Erbil, Duhok ve Süleymaniye'nin dışında olan bazı alanlarda hakimiyet sağladılar ki bunu da 2003'ten sonra Amerika'nın bölge işgaliyle beraber Amerika'yla bunu işbirliği halinde yaptılar ve kendi sınırlarının ötesinde bir kontrol alanı sağladılar. Ve bu durum 2004'te çıkartılan Irak Geçici Yönetim Yasası ile beraber bir yasal durum haline geldi. 2005'te çıkartılan anayasayla da beraber Erbil, Süleymaniye, Duhok dışındaki başta Kerkük olmak üzere Musul, Selahattin ve Diyala'daki bazı topraklar kontrolü Kürt güçlerin elinde kaldı. Aslında bu bölgeler idari olarak Irak merkezi hükümetine bağlı olmakla beraber idari ve fiili kontrolün, askeri kontrolün Kürt güçlerinin elinde olduğunu gördük ki bu durum 2017'ye kadar devam etti. Bu noktada özellikle Kerkük statüsü konusunda ciddi bir tartışma süreci yaşandığını görüyoruz ki bu bir anayasal problem de haline getirildi. Çünkü Irak Anayasası'nda 140. madde gibi bir madde ortaya çıkartıldı. Bu maddeyle beraber Kerkük başta olmak üzere işte bu Kürtlerin kendi sınırları ötesinde ele geçirmiş olduğu ya da kontrol sağladığı topraklarda bir statü konulması gerekiyordu. Bu statünün de 3 ayrı süreci vardı. Öncelikle normalleştirme, daha sonrasında sayım ve en sonunda işte bu bölgelerde nereye bağlanacağı konusunda bir referandum yapılması öngörülüyordu. Aralık 2007'ye kadar. Ancak özellikle Irak'taki işte istikrarsızlık, savaş durumları, terör gibi meselelerden dolayı bu süreç ilerletilemedi ki bunu bence ilerletmek de istemedi. Özellikle Kürtler bu bölgelerde hakim oldukları için ve referandum sonuçta yapılamadı ve 2017'ye kadar bu bölgelerin tamamında Kürt güçlerin hakim olduğunu gördük. 2017 hem Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi için hem Irak için hem bu tartışmalı bölgeler için bir milat niteliğinde. Çünkü öncelikle bildiğiniz gibi Kürdistan Bölgesel Yönetimi 25 Eylül itibariyle, 25 Eylül 2017 itibariyle bir referandum düzenledi. Bir bağımsızlık referandumu oldu. Bu referandumu sadece Erbil, Süleymaniye, Duhok'ta değil, işte bu tartışmalı bölgeler olarak ifade ettiğimiz Irak Merkezi Hükümeti ile Kürdistan Bölgesel Yönetimi arasındaki o kalan topraklarda buralarda da uygulamaya çalıştılar. Bunun içerisinde Kerkük'ü de dahil etmeye çalıştılar. Ve bu referandumun hemen ardından Irak Merkezi Hükümeti buralardaki kontrolü alabilmek için bu bölgelere bir askeri operasyon düzenledi.
16 Ekim'de bir operasyon düzenledi ve bu operasyonla beraber 2 gün sürdü zaten operasyon. Bütün bu işte Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin anayasal sınırları dışarısında Kürt grupların kontrol ettiği alanlardaki kontrolün tamamı Irak Merkezi Hükümeti'ne geçti. Irak Merkezi Hükümeti devraldı. Nitekim vali yardımcısını Kerkük'te vali olarak vekaleten görevlendirdiler ve 2017'den 2021 seçimlerine kadar bu süreç böyle devam etti. 2021'de Irak'ta seçimler yapıldı ve seçimlerin yapılmasıyla beraber geniş çaplı bir koalisyon kurulmaya çalışıldı. Bu geniş çaplı koalisyona KDP katılmak için Kerkük'e geri dönüşü şart koştu ve bu koalisyonda bu şartı kabul ederek Irak'taki hükümet programına koydu ve hükümet programından sonra da parlamento bu konuda onay verdi. Parlamentonun onayıyla beraber de en son işte bugünlerde yaşadığımız olaya gelen süreçle karşı karşıya geldik. En nihayetinde Irak Başbakanı geri dönüş konusunda bir talimat yayınlanması ile beraber Kerkük'ün yeniden bir karmaşa içerisinde olduğunu gördük. Ve son olaylarda işte bu talimattan sonra Erbil-Kerkük yolunu kapatan özellikle Sünni Arap göstericilerin olduğu söyleniyor. İşte Türkmenlerin bazıları katıldı. Yine Şii milis grupların içerisinde yer aldı. Böyle bir protesto süreci yaşandı. Çünkü bugün itibariyle 2017'de operasyon yapıldıktan sonra Irak Merkez Hükümeti tarafından şu an Ortak Operasyonlar Komutanlığı'nın bulunmuş olduğu bina KDP'nin binasıydı. Bu binanın boşaltılması konusunda bir talimat çıkartıldı ve KDP'nin buraya geri dönüşü söz konusu olacaktı. Ancak işte göstericiler bu binanın önünde protesto gösterileri düzenlemeye başladılar. Ancak siviller arasında da çatışmalar yaşanmaya başladı. Özellikle Kürtler ve Sünni Araplar arasında. Bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Sokağa çıkma yasağı ilan edildikten sonra Irak güvenlik güçleri olaylara müdahale etti. Durum şu an sakin gözüküyor ama olayların bugün itibariyle her ne kadar sakin olsa da Kerkük meselesinde yaşanan süreç gösteriyor ki Kerkük halen sıcak bir nokta olarak kalmaya devam edecek. Türkmenler aslında şöyle, Kerkük'ün yine bu biraz daha yine geri planıyla da ilgili. Zira Kerkük'te Irak'ta bir federal yapı var. Federal yapı içerisinde her vilayetin kendi vilayet sınırları içerisinde yönetimini sağlayan da bir vilayet meclisleri var. Şimdi 2005'ten bu zamana kadar Kerkük'te bir vilayet meclisi seçimi yapılamıyor. Aslında Irak'ta da 2013'ten bu zamana kadar yapılamıyor ama 2005'te Amerika'nın işgal sürecinde bir seçim yapılmış. Bu seçimle beraber 41 kişilik bir meclis oluşturulmuştu her vilayet için. Kerkük'te bu vilayet meclisinin yapısı halen kaldı. Ama Irak'ta hem 2009'da daha sonrasında 2013'te vilayet seçimleri yapıldı. Bu vilayet seçimleri de kendi halkın, işte o bölgede hangi halk yaşıyorsa halkın inisiyatifi doğrultusunda bir vilayet yönetimi oluşturuldu. Ama Kerkük'teki yönetim 2005'teki statüyle kaldı. 2005'teki statüde ki o dönemde özellikle hem Türkmenlerin hem Sünni Arapların biraz daha geri planda kaldığı bir süreç vardı. Bu noktada 41 kişilik il meclisinin 26 kişisi işte Kürtlerden, 9'u Türkmenlerden, 6'sı Araplardan oluşuyordu. Ve Kürtlerin lehine bir dengesizlik ortaya çıkmıştı. Şimdi Kürtler bu noktada özellikle Kerkük'ün idaresinde ciddi bir kazanç elde etmiş, ciddi bir avantaj elde etmişlerdi. Ama Türkmenlere gelindiğinde ise Irak'ta bugüne kadar özellikle Kerkük özelinde Türkmenlerin dezavantajlı bir süreçle karşı karşıya kaldığını gördük. Özellikle Kerkük'e baktığımızda Türkmenler Kerkük'te yürütülen emrivaki siyasetinin biraz dışında kalmış gibi göründüler ve Türkmenler bugüne kadar Kerkük idaresinde etkili bir pozisyon alamadılar. Ve işte bugünkü, yani daha önceki valiler hep Kürt oldu. Son vali de yine Sünni Araplardan oldu. Bugüne kadar Türkmen bir vali ya da vali yardımcısı göremedik ya da yönetimsel yapı içerisinde Türkmenlerin hak ettiği pozisyonu aldığını göremedik. Son olaylarla da yine Türkmenler biraz daha geri planda kalmayı tercih ettiler ki bence de en doğru duruş buydu. Zira Türkmenler Irak'ta en savunmasız güçlerden bir tanesi, en savunmasız toplumlardan bir tanesi. Ne milis güçleri var, ne bir silahlı yapıları var, ne bir silahlı örgütleri var. Ve Kürtlerle Araplar arasında yaşanan çatışmadan Türkmenler dezavantajlı olarak veya zarar görerek çıkabilirdi. Türkmenler sükunete davet ettiler tarafları. Hatta en son Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turan bir açıklama yaparak tüm tarafları Irak Türkmenlerinin çatısı altında, Irak Türkmen Cephesi'nin çatısı altında Kerkük'te ortak yaşamı destekleyebilecek bir modeli bulabilmek, bir uzlaşıyı ortaya koyabilmek için bir toplantıya çağırdı ki bence bu Türkmenler adına son derece önemli. O noktada Türkmenler biraz da Irak merkezi hükümetiyle ya da işte merkezi siyasetle kalmayı tercih ediyorlar. Ama işte Kürt güçlerin ya da işte Kürtlerin geri dönmesi konusunda da endişelere sahipler. Çünkü Kürtlerin hakim olduğu dönemde Türkmenler pek çok kez hem terör saldırısına hem işte şahsi uygulamalara ya da işte suikastlere, Türkmen liderlerinin öldürülmesine ya da kaçırılma olaylarına çok fazlasıyla maruz kalmışlardı. 2017'den bu zamana kadar bir nebze olsun Kerkük'ün güvenliğinde bir iyileşme var ve Türkmenler bu Kerkük'ün güvenliğindeki iyileşme konusunda oldukça destekçi pozisyondalar. Kürtlerin geri dönmesiyle beraber, ki burada karıştırılan bir olay var. Burada hani KDP'nin geri dönmesi demek işte peşmergelerin geri dönmesi anlamına gelmiyor. Bunu da ifade etmek gerek. Sadece 2017'den sonra kapanan siyasi büroların, KDP siyasi büroların geri açılması. Ama buradaki esas korku bu bürolar açıldığı takdirde işte bu partilere bağlı askeri güçlerinde, silahlı güçlerinde Kerkük'e tekrar girip bir çatışma ortamı ortaya çıkarabileceği. Kerkük çok hassas bir nokta. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuyla ilgili Kerkük'le net olarak çok önemli bir ifadede bulundular. Kerkük Irak'ın bir küçük modeli konumunda. Bugün Kerkük'te yaşanan her gelişme Irak'ın genelini, hatta daha da bölgesel ve küresel politikalara müdahale eden bir süreci beraberinde getiriyor. O yüzden Kerkük'te Türkmenler bir sükunet arayışı içerisinde. Çünkü Araplar ve hani Kürtlerin yaşayacağı ya da merkezi hükümet ve Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nin yaşayacağı herhangi bir silahlı çatışmada arada kalmaktan ve bu noktada zarar görmekten de çekinen bir Türkmen yapısı var ki şu an barışçıl yaşamı destekleyen, Kerkük'te %32 paylaşım esasına dayalı olacak şekilde Araplara, işte Kürtlere, Türkmenlere %32'şer yönetimden pay verilmesi gibi böyle ortak yaşamı destekleyecek model arayışları, bu konuda müzakereler var. Bence de yani Kerkük'te bugün itibariyle nüfus oranında ya da farklı yöntemlerle bir çözüm bulmak yerine ortak yaşam çözümü bulmanın hem Türkmenler adına hem Kerkük'teki ortak yaşam adına çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. O nedenle mutlaka eşit paylaşım esasına dayalı bir yönetim modeli Kerkük'te ortaya çıkartılmalı. Bu sadece Kerkük için değil, aslında tüm Irak açısından bir ortak yaşam modeli haline gelebilir diye düşünüyorum.